Kitaplar okumaya devam ediyorum efendim. Öğrencinin görevleri. Öğrenci her şeyden önce kendine güzel bir çalışma programı yapar ve onu titizlikle uygular. Çalışma programının en önemli ayağı zamanı etkili kullanabilmektir. Zamanı etkili kullanan öğrenci çalışma programında önceliklerini iyi belirler. Örneğin her öğrencinin zorlandığı dersler vardır. Öğrenci bu dersleri çalışma saatlerinin en başına almalı ve bunlara daha fazla zaman ayırmalıdır. Zamanı etkili kullanmanın bir diğer boyutu zamanı boşa harcamamaktır. Öğrenci ödevlerini erteleme hatasına da düşmemelidir. Sürekli yarın çalışırım deyip ödevlerini erteleyen öğrencinin başarılı olması zorlaşır. Unutmayalım ki okul başarısı için günlük çalışma önemlidir. Öğrenci ders çalışırken sert bir sandalyeyle masa başını tercih etmelidir, diyor. Verimli çalışmak için eskiden başarının sırrı çok çalışmaktı. Oysa günümüzde bunun yerini verimli çalışmaya bıraktı. Verimli çalışmanın temeli metotlu çalışmaya dayanır. Metotlu çalışma yapılacak işleri iyi bir sıraya koymayı gerektirir. Metotsuz çalışma zaman kaybından bir şey değildir. Verimli çalışabilmek için zihin de dinlenmiş olmalıdır. Herkes için en etkili öğrenme zamanı sabahın erken saatleridir, diyor. Ders çalışırken öğrencinin dikkatini dağıtan iç faktörler, olumsuz düşünceler, bu dersi sevmiyorum, ne kadar çok ödevim var gibi olumsuz düşünceler öğrencide umutsuzluk yaratabilir diyor.
Çalışma sırasında öğrencinin dikkatini dağıtabilecek dış faktörler de vardır. Müzik dinlemek, televizyon seyretmek, telefon görüşmeleri yapmak dikkati dağıtır. Öyleyse okul hayatımızda başarılı olmak istiyorsak ders çalışırken müzik dinlemekten, televizyon seyretmekten vazgeçelim. Okul başarısı için öğrencinin derslerini dikkatli bir biçimde dinlemesi de gerekiyor. Öğretmeni dikkatli bir şekilde dinlemek, sınavda çıkabilecek sorular hakkında öğrenciye ipuçları verir. Zira öğretmen derste en can alıcı noktalar üzerinde daha fazla durur. Böylece öğretmenini dikkatli bir şekilde dinleyen öğrenci sınavda çıkabilecek soruların neler olabileceğini kestirebilir. Sınavlara hazırlanırken de o konulara daha fazla çalışır. Öğretmenini iyi dinleyen öğrenci dersi derste öğrenir. Okul başarısı için büyük bir avantaj elde eder. Ders dinlerken not tutmak da öğrencinin dikkatini canlı tutar. Öyleyse öğrenci öğretmenin ağzından çıkanları can kulağıyla dinleyip önemli noktaları not almalıdır. Meraklı insan yeni şeyler öğrenmek için araştırır. Araştırdıkça da merakı artar ve daha fazlasını öğrenmek ister. Hafızada ise hafıza bilgileri zihinde saklama, gerektiğinde onları hatırlama gücüdür. Öğrenilen bilgiler hafızada kodlanır. Gerektiği anda bilgiyi hatırlayabilme hafızanın gücünü gösterir. Yaptığımız işi önemseyerek hafızamızı eğitebiliriz. İyi öğrenilen şeyler kolayca hatırlanır. Bunun için de en etkili yöntem yapılan düzenli tekrarlardır.
Ders çalışmanın amacı öğrenmektir. Bu yüzden öğrencilerin çalışmaları öğrenmeye yönelik olmalıdır. Her öğrenme kişinin düşünce ve davranışlarında bir değişim meydana getirir. Nasıl bedenimizin gıdası yiyip içmekse aklımızın gıdası da öğrenmektir. Sürekli yeni bir şeyler öğrenen insanın zihni tıpkı iyi bir sporcunun bedeni gibi sağlıklıdır diyor. Sınav öğrencinin bilgi seviyesini ve anlatım gücünü ölçmek amacıyla yapılır. Öğrencinin okul başarısına ulaşabilmesinin temel şartı sınavlarda başarılı olmasıdır diyor. Bunun için de öğrencinin sınavlara iyi hazırlanması gerekiyor. Öğrenci sınavlara her şeyden önce öğrenci derslerine günlük çalışacak ki başarılı olabilsin. Düzenli olarak günlük çalışan öğrenci konuları birbirine karıştırmaz. Öyleyse ideal olan dersleri hiç ertelemeden günü gününe çalışmaktır. İyi öğrenmenin temeli tekrara dayanır. Ancak tekrar yapmak her gün gereklidir. Öğrenci sınavlarda gerekli olabilecek araç gereçleri, kalem, silgi, kağıt, cetvel önceden hazırlamalıdır. Sınav kağıdının sol üst köşesine öğrenci kimlik bilgilerini yazmalıdır. Çünkü bu bilgileri yazmayı sonraya bırakmak sınav stresi nedeniyle unutulabilir diyor. Öğrenci sınav sorularını cevaplamaya en iyi bildiği ve puan değeri yüksek sorulardan başlamalıdır. Sınavda istenen cevapların verilebilmesi için öncelikle soruların tam olarak anlaşılması gerekir. Bu yüzden öğrenci soruları çok dikkatli bir şekilde okumalıdır.
Zaten soruları anlamak, onları yarı yarıya cevaplamak demektir. Eğer öğrenci soruları anlamakta güçlük çekiyorsa, açıklaması için öğretmene başvurmalıdır diyor. Sorular dikkatlice okunduktan sonra bir zaman planlaması yapılmalıdır. Sınav yanlışları ise sınavlarda dikkatsizlikten kaynaklanan hatalar da var. Öğrencinin sınavlarda dikkatinin dağılmaması için çevresindekilerle ilgilenmemesi gerekir. Acele etmekten kaynaklanan sınav yanlışları da çok fazla. Bazı öğrenciler sınavlarda sabırsızlık edip soruların cevaplarını hızla yazarak kağıdı hemen vermekte. Böyle bir acelecilik sınav süresinin iyi kullanılmamasının yanında yazım yanlışlarına da neden olabiliyor. Halbuki sınavın sonuna doğru son bir kez sınav kağıdı dikkatli bir biçimde incelense yanlışlar azaltılabilir diyor. Karışık sayfalardan okudum efendim. Dinleyen olduysa çok çok teşekkür ediyorum.